Kemerli burun adı üstünde burnumuzun sırtında fazla kemik ve kıkırdak yapının olması hali. Özellikle kemerli burun burnu büyük gösterir ve profilden fotoğraf çekerken vesaire bizi rahatsız eder. Kemerli burnu çoğunlukla aynaya bakarken veya insanlarla konuşurken insanlar tarafından çok fark edilmez. Fark edildiği veya bizi rahatsız eden en çok nokta fotoğraflarda profil verdiğimiz zaman çıkan kocaman kemerdir. Hastalar hep şundan bana yakınarak gelirler, kemerli burunları varsa. Doktor bey, bir şöyle içime sine sine profil fotoğrafı veremiyorum. Profilimdeki o kemer her gördüğümde beni rahatsız ediyor. Gizlemek için başımı şekilden şekile sokuyorum. Burada e, kemerli burun hastalarına şunu söylerim. Belki de burun estetiğinden sonuç itibariyle görsellik anlamında en iyi istifade eden burunlar kemerli burunlardır. Kocaman bir kemer, kemeri aldığınız gibi daha ameliyattan çıkar çıkmaz ifade güzelleşir, burun güzelleşir, yüzümüz ortaya çıkar. Özetle kemerli burun sık gördüğümüz, burnumuzu büyük gösteren, profilde sıkıntı yaratan ama ameliyatından da son derece güzel sonuçlar aldığımız bir burun türüdür.